Kesiyoruz. Ben çizme işini bir yere kadar yaptım. Şimdi şu sıraya geçeceğiz. Bakın şöyle göstereyim size. Başa kadar çizdim, yüklüyorlar. E Şükrü Kivre.
Bu sefer şey olmuş.
Sarı kula mı? Sarı kula hiç hazırlıksız yakalandık. Bunda sarı kola içilirdi değil mi? Birer içimizi soğudurduk. Irgatı çoğalttık. Canlı yayıncı amcam.
Ha uğraşma benimle be.
Veysel Tutak.
Ama sen bu burada keseceğin arkadaşlarına da başta diyeydin. Bıçağı alın, iyi bıçak alın iki üç tane diye.
Ya ya sen bıçak al, millete şey yapma.
Gerçi o daha mantıklı.
Perişan etme.
Şimdi burada kesse bizimkiler bıçağı verip ayrancıya sarmaz.
Tabii.
En iyisi sen bıçağını al.
Bıçağını alacaksın sen kurban, kurbancılar perişan etme.
Yani adam yardıma gelecek size. Bıçağını, bıçağı da parayla satın alacak.
Ha? Teşkilatın sağlam olsun Hakkı abi.
Zincir tablo çekme alatı al.
He. Adam hem yardıma gelecek,
Ama
bıçağını da alıp gelecek.
Hakkı abinin bıçağı.
Bu bugün bitmez Tugay. Üf, nasıl? Lan bücürükler. Sizin, siz annenin bokunu temizliyoruz bücürük. Bücürük. Annen çok kaka yapmış. Bücürük. Uuu, götünü yiyeyim senin.
Ablam getirdim bir şey diyor.
Uh.
Almanya'da getirdi diyordu ablam. Değil mi? Cemo.
Çizme işi bizde.
Evet.
Yükleme işi Tugay'la Hakkı abi de.
Bir de böyle yüzmek için bıçak ayrı olacakmış.
Videoya başladığımızda kimse yoktu ama.
Gurme.
Yüzmeye biraz ufak bıçak olur, çok büyük bıçak oldu mu?
E, doğru söylüyorsun Ahmet abi. Trak, e, şeyle, motorlu şeyle kesiliyor da e, komşularımız yapıyor da o dediğiniz mesela hayvanlar yayılıma çıkıyor. Ağıl biraz daha kuruması lazım. Bunun yüzeyi yaş. Buna denediğimiz zaman eline yüzüne bulaşıyor makinenin, yani rezillik oluyor.
Kasaplarda alınmaz mı?
O dediğinizi yapanlar var da koyunlar meraya çıkıyor, ağala girmiyor, artık kuruyor. E şimdi hayvanlar akşamla sabaha kadar çişini yapıyor buraya. Batırıyor burayı.
Ama şimdi bıçağını alsan senin için de biliyor musun?
Olmuyor yani.
Hakkı abi.
Yok kral kral şeyde e, koyunlara gidiyor.
Keskin de bir bıçağını alacak. Değil mi? Mesela.
Davara yayıyor da yani o yaş yani bakın.
Doğru mu gidiyor? Doğru gider hak.
Yok. Takipçimizin biri diyor testereyle çizin diyor, kürekle alın diyor. Daha kolay olur diyor da bu yaş.
Kim lan?
Biraz kuruması lazım. Bit ya YouTube'da izleyicimiz.
Canım.
Hakkı abi.
Çağırın buraya diyecek.
<laughs> Ya bak sen Hakkı abi de kızdırdın Ahmet abi.
Öneri.
Kim onu diyor, çağırın gelsin diyor. <laughs> Barabar gelsin diyor, bir, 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 bir barabar yükleyek diyor.
Sarı
Hakkı abi. Hakkı abi ben çizmiyorum, nasıl yetiştireceğim size?
Telefonu kapatsan da devam et. Sana bitti.
E telefonu alalı kaç dakika oldu?
Ee, yeter.
Vallahi iyi, siz de demiyorsunuz ki. Oh, hep bizim memleket işte, komşu köyler. Amcam, amcam, komşumuz. Tugay, Şükrü zaten aşağı yukarı az bir şey tanırsınız. Şükrü konuşmaz genelde.
Yayın niye geldi?
Tugay.
Utanır hacası.
Bu da annemin, Hakkı abi sen bizim neyimiz oluyordun?
Yayın düşürdün niye?
Annemin kuzeni.
<laughs> Annemin kuzeni oluyorsun değil mi?
Hı? Evet.
Aynı zamanda Fikret abinin yeğeni.
Anlaştık. O kim bu takipçi?
Ya ta,
Yabancı değil.
şey, ta ya YouTube'da izleyen biri.
Yanaş. Allah kaç.
Evet.
Affedersin. Devam et.
He, herslendirmen beni de. Yavru tohumu diyeceksin. <laughs>
Bitmiyor lan bu. İyi ki. Şuraya mı bağlı?
Daha pire canlanmadı. Şimdi oyun çıkarmayın. Adımızı çıkarmayın. Bu yaşarlıkta pire olur mu? Zırbık yerler. Pire kuruyunca çıkıyor.
Ama kırneş var ya bunun.
O hızarlı destere şey olur aslında. Bizim yaş yaş da kesiyorlar öyle.
E, bibi kime denir?
Bayağı dolandım da.
Bibi babamın bacısına denir. Oh.
Göbelek arası bulamadım.
Kuzucuklar.
Hava belli olsaydı olur.
Hala hala. Hala kime diyorsa bibiyi ona diyoruz.
Buldum bir tane de.
Nerede?
Ha, şeyde kalenin önünde kurt düşüyor.
He mi bicicikler?
Yok lan.
He.
Ben dün de var mıydı?
He.
Ben geliyordu, hasım üstündeydi. Bizim bahçeye kargozlar şöyle gidiyordu görünmedi ya diyor.
Oralar doğruyor mu ki?
Şu anda
Kapıya doğru çekersen şey görünmüyor Şükrü.
Yonca'nın içinde.
Kapıya doğru çekme, karanlık.
çapakla bizim oluyordu.
He.
Bize da sizin eriklerin yanında ağaçlara doğru giderken kırmızı tarlanın köşede olur. İlk önce oranı göbeleği.
Bıraktım yani.
Ne?
Şey, ben geçen gün
Öyle aklıma gelmedi.
Çekiyor, çekiyor.
şurada kavak mantarı yediydim.
Çekiyor.
Nerede?
Aynen.
Bu arkadaş çok güzel kurban keser. Geçen sene kurbanı kaçırdı kurbanı. sekiz kilometre ileride döndürdüler. Sonra geldiler zincir çekip takoz çekme aletiyle buldular.
Yok, kaçırdıkları zaman ben yokum ki.
Kaç kilometre ötede buldunuz?
sekiz kilometre koyunu koca da gitti getirdiler.
Bunlar ağılda çıkarıyor ki keserler.
Yaralı mi kaçtı amca?
He? Bunlar ağılda çıkarıyor, kaçırıyorlar, sonra beni çağırdılar kesmeye.
Sahibi sonra zincir takoz, zincir takoz çekme aletiyle aradı.
Şehirde de dolandırmışlar onu.
Sahibi de tren oraya gitti.
Yalan söylemiyor. Biraz ağrımıyor.
Ha şurada dursun. <laughs> Çek işte. Evet.
Hakkı abiyi çekecek değil. Hakkı abi ne güzel anlatıyor size işte.
Akabin kaçırsa bulamazdı.
Hakkı abi.
Drone'u çalıştırmak lazım. Drone'la bakacağız.
Burada kaybederseniz anca Sarca'da tutarsınız danayı. Tut tut doldurmuş.
Hadi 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 eliniz elin çalışsın ağzın değil.
Yoruldum. Kollarım ağrıyor.
Bir geviş kır.
Rafet geçen sene iki.
Şapka çıkarsana içeride sen şeyi.
E, çıkarmış şey, boşandırmışlar.
Bir tane kahvede kıllı vardı lan.
Yarısını kesmişler, yarısı kalmış, boşandırmışlar.
Sen bilemedin. Hem vardı.
He?
Zorla geri yıkmışlar.
Kahvede bir kıllı vardı. Aynı onun gibi. Şapkayı çıkartmıyor kafada içeride.
Şapka çıkarılır mı?
Yanında bir tane vardı geldi. Bak kıllı geldi.
Vallahi kırıldı.
Şapka terimi silmiyorum da. Bu da sıcak iyi oluyor.
Ah, ah. Adamın adı kıllı kal.
Yakınlarda da bak ya.
Ağzın akar ağzın. Ağzın.
Gürün alim mi?
He?
Gürün alim mi?
Al. Ne kadar derin burası ya. Diyor ki testereyle kes diyor Ahmet Emin. Testere şu zırga ne yapsın şimdi motorda zaten. O dediğini enişte yaptı o sene. Ee, mesela hayvanlar çıkmıştı, kurumuştu yüzü. Taş gibiydi. Testereyle adam çizdi çizdi aldı. Şimdi yeşil ot yediği için sabaha kadar bir yandan çiş yapıyor, bir yandan cıvık dışkı. Kakası çok cıvık oluyor koyunlar.
Süper oynuyor şimdi. Gökhan'ın kahvesinde.
Uf.
Gökhan'ın kahvesinde süper oynuyor. Evet. Bacana oğlum Gökhan. Ağaç diyor. Tabii. Beyoğlu'nda. Biz de avda.
Ayak altı mı oldu?
Bir de şey var.
Aha şunu vereyim.
Hacı mı dedi, hoca mı dedi, herhalde mi dedi,
Oh, yoruldum Şükrü, bu kamerayla nerede uğraşacağım ben?
Sigarasını oynuyor ne bileyim abi. Benim okey atmam lazım ya da çifte gitmem lazım ki bunu al. Ya aşağı aldı.
Bücürükler.
Ya aşağı aldı.
O kuzulara yine köşesini o yukarı kesilen yerde yapaydın.
Devam ediyor.
Anaları niza eder onlar güneş görürse.
Nereye atayım? Alırız zaten küpeler yok.
Kuzuların içine koma, kokusu değişir. Onlar çok, daha iki günlük. Anası niza eder. Getir bakın bücürükleri. Bücürük. Lan bücürük sen ne kadar güzelmişsin lan.
Şey derler. Ha.
İki kardeş.
He? Yok.
Ha bir tane yok.
Derin ya. Bir dakika çakırık oyunumuz var. Evet, bize selam veren borçlu çıkıyor. Oh. Şükrü Küre, bunu nereye koyacağız? Şükrü çok hızlısın. Neyse. Öyle giderse bitiremeyeceğiz. Mecbur ara veriyoruz. Bitirince de inşallah <laughs> devam ederiz. Hoy bücürükler. Hadi Allah'a emanet olun.
Vallahi yüz on indirim varmış bu dolar.
Allah'a emanet olun.